Evet. Finike Narlık mevkiinde Gökliman yoluna doğru giderken böyle birçok kovana sahip olan Osman Cüce Beyefendi ile tanıştık. Osman Bey şimdi arıların ihtiyacı olan yağmur yağdığı için besin nedir bu besin?
Kek. Balla karışmış, öğütülmüş şeker.
Evet, onları veriyor. Biz de buradayız.
İçinde vitamin ve polen olan.
Kaç tane kovan var?
40.
40 tane kovan. İlk kaçla başladın Osman Bey?
İlk 2 ile başladım.
2 ile başladınız. Hobi olarak başladınız sonra?
Hobi olarak başladım işte yavaş yavaş böyle oldu. Yine hobi yani, pek öyle şey yok yani. Ticari amaçlı değil.
Evet.
Sadece hobi olarak yapıyorum. İhtiyacımı karşılıyorum. Fazlasıyla da arıların ihtiyacını gideriyorum yani.
Evet. Şimdi o dumanla sakinleştiriyorsun hayvanı.
Tabii bu duman sakinleştiriyor. Bunun içerisinde defne yaprağı, kaliptoz yaprağı ve portakal kabukları var. Bir de sedir ağacı kullanıyorum devamlı. Bunlar devamlı arıya faydalı oluyor.
Evet. Bu dağlardan üzerimde bir alı dolaşıyor ama sakin olursam herhalde sıkıntı olmaz.
Yok, sakin olursa bir şey olmaz. Biraz siyaha meraklılardır. Siyah şey yaparlar da. Üzerinde siyah olduğu için.
Ben de tam siyah giyinmişim. <laughs>
O siyah onu da şey yapmazlar sana. Kaşına gözüne gelirler.
Evet. Yağmur yağınca ne gibi bir etkisi oluyor?
Yaylama çıkamadıkları için keseden yiyorlar.
Ha, sermayeden yani.
Keseden yedikleri için de ihtiyaçlarını şey yapmış oluyor yani. Yani kendi içerindeki ballarını yemesinler. Bu arada ben takviyeleyeyim ki şimdi bir hafta yağmurun devam edeceği gözüküyor.
Evet.
Hiç çıkamayacaklar. Onun için burada takviyeyi veriyorum ki ihtiyaçlarını bundan gidersinler. İçerisindeki biraz balları var az bir miktarda. Onu da kışa yavaş yavaş yesinler
Evet. Evet.
diye şey yapıyorum. Bunlar zayıflamış kovanlar. Bunlar biraz da
Herhalde soktu.
Soktu mu?
<laughs> Kulağımdan soktu.
He, öne geçtin ya. He, öne geçtin ya. Dur sokacını alalım varsa. Nerede?
Kulağımdan soktu.
Tamam. He. Şey yapmış. Dur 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 şey alayım. Heh. Fazla kurcalama şişmez. Fazla şey yapmaz. Yani ne kadar da ne olur. Çünkü yanlış yere geçtin.
Uf, kulağım fena.
He.
<laughs> Şimdi geliyor yüzüme.
Yok. O da sokacak gibi. Ve sokan da olabilir o. Dur.
Şu an kulağımdan soktu. Oo.
Yok gitti herhalde.
Neyse, arı sokması iyidir, faydası olur.
Ama sen tam <laughs> önüne geçmişsin sen he.
Ne bileyim, belgesel çekeceğim diye öyle yaptım ama fazla uzaklaşmayın.
He.
Tamam, böyle olsun hadi.
Fazla ya, hayır.
Şuradan zoom yaparım.
Önüne geçince o şey yapmış onu.
Evet, kesiyorsun onu.
Ha, bunlar küçük olduğu için bunları kesip koyuyorum. Büyüklere de büyük koyuyorum işlerine. Bütün koyuyorum. Bunları keserek böyle
Evet.
takviye ki eğer fazla yediler miydin aç kalmasınlar. Aslında yiyecekleri var ama ben takviye yapıyorum şimdi. Bunun ihtiyacı yok.
Gayet güzel bir hava var.
Hava çok güzel, böyle açabildik zaten yani.
Uf, kulağım çok fena oldu. Aşıyı yedik ama.
He. Abi aşıyı aldık var, tamam.
Aşıyı yedik Osman abi.